Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere elmalı bir tatlı pasta tarifi vereceğim. Bu hem strudele hem de elmalı turtaya benziyor. İkisinin tam ortası bir şey olacak. Malzemelerimizi sayarsak da üç yüz elli gram unumuz, bir yumurta sarısı, zeytinyağı olacak içerisinde üç yemek kaşığı, bir yemek kaşığı pudra şekerimiz olacak ve elmalarımız olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle üç yemek kaşığı zeytinyağımızı koyalım. Daha sonrasında içerisine bir yumurtanın sarısını atacağız. İçerisine şöyle içerisine pudra şekerimizi de atıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar. Evet. Ve çok az bir, biliyorsunuz her hamurda ufak biraz tuz olur. Böyle bir çok küçük, şöyle göstereyim. Şu kadar bile değil, şu ucu kadar. Yani çay kaşığının dörtte biri kadar tuz. Ve yarım su bardağı su ekleyeceğiz. Suyumuzu yavaş yavaş suyumuzu yavaş yavaş katacağız içerisine. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu üzerine buğday nişastası veya mısır nişastası atarak açmaya başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere hamurumuzu bu büyüklükte açıyoruz ve birazdan borcamıza yerleştireceğiz. Şöyle inceliğini de göstereyim size. Görüyorsunuz. Yağladığımız borcamızın üzerine nazikçe oturtuyoruz. Şöyle. Pastamızın üstü için de bu şekilde bir yuvarlak kapak hazırlıyoruz ve bir şat bardağı yardımıyla şöyle üzerinde delikler açıyoruz. Şöyle.
Girmezsen işin içine çatlak. yetmiş derece mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi de elmalarımızı keseceğiz. Elmalarımız çürük de olabilir, sıkıntı olmaz. Ama incecik kesmemiz lazım elmalarımızı. İncecik kesmemiz gerekiyor. Bakın. Şu incelikte. Tabii göremiyorsunuz şu anda. Bakın şu incelikte keseceğiz elmalarımızı. Elmaları da içerisinde şeker olan kaynama sıcak suyumuzun içerisine sokup belli bir müddet, müddet bırakıp, bu da yaklaşık iki üç dakika bırakıp tekrar geri alacağız yumuşasınlar diye. Evet, haşladığımız elmalarda da şöyle görmüş olduğunuz üzere yan yana dizip bunlardan güzel bir gül yapacağız şimdi. Şu şekilde. Evet. Şöyle göründüğü üzere. Ve bunları da altına hazırladığımız pürenin üstüne koyacağız. Evet, şimdi de içerisine tereyağı, elmalarımız ve tereyağı, elmalarımız, şeker ve tarçın ekleyeceğiz. Şekeri toz şekeri, esmer şeker kullanırsanız daha iyi olur. Ben şöyle göz kararı atıyorum. Bu da yaklaşık işte iki, bir yemek kaşığı kadar eder. Şöyle tarçınımızı dökelim. Evet, hazırlamış olduğumuz karışımla üzerine yapmış olduğumuz güllerimizi bırakıyoruz. Çeşitli aralıklarla. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekli aldırdık. Şimdi üzerine hamurla kapatacağız ve fırına. Az evvelki açmış olduğumuz delikli hamuru da üzerine yerleştirip şimdi fırına vereceğiz. Ve fırından çıktı. Şimdi üzerine pudra şekeri dökeceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun.